Selamünaleyküm kuşçu camiası. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla beraberiz. Bugün sizlere beyazları açacağım. Şu an ürettik. Uçurmak için de. Şurada da iki tane var. Bunlar da yanık kalmış ama bunları da mızık yapacağız. Buradan bir iki tane uçuracağız. Yani ibiksizleri uçuracağız. Gelin, gelin. Bir tane de yavru kayıp. Gök bir yavru diyor. Nasip değilmiş. Onu da bir hediye ettim güzel bir genç kardeşime. Uçursun diye sözümüz vardı. Olsun, başka bir zaman. Başka bir şekilde. Ha bu da hatta o kaybedeceğimin o, o babası. Vereceğimin babasıydı. Buradan gidecekler var. Şu dişi gidebilir. Daha da o dişi gidecek. Başka yok. Portakal. Bir tane yavru büyüyor portakalın da. Portakalın benziyor. Değişik bir renk. Şöyle çek. Açtım kuşlar arkadaşlar. Bir havalansınlar. Hemen taş yemeye geliyorlar. Aslında hedefte de taş var. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Vallahi kuş uçuracağım. Güneşin, güneş de tepemizde. Bunun o yumurta kardeşini atmaca aldı. Ha, şurada da bir tane beyaz var. Bunu biz kendimiz büyütüyoruz. Nerede? Bak orada. Ya elle büyüttüğümüz yavrular bayağı da büyüdü. Şimdi mama yapacağım. Ondan sonra doyuracağım. Hatta burada da bir tane var. Beyazlar bunlar arkadaşlar, ibikliler. Belki bu anne baba. Baba bize geldiğinde yavruydu. Anne eşteydi. Bekledik eşe gelene kadar. E, hatta başka bir tane kuşu vurdu. Bir tane kuş, kuş var. Saz kanat, ayna kuyruk, tepeli bir yavrumuz var. Onu da göster. Onları da getireceğim. Onlar Zula'da. Şöyle bir toprak yesinler. Tüye girmeye başlamış kuşlar. Hatta şimdi dişi erkek ayıracağım. Yavru almayı kestim artık. Tüyünü düşsünler. Kaya tuzu. Arkadaşlar bunun e, işe çok işe yarıyor diyorlar da ben de koydum. Bakalım ya, toprağı eşeliyorlar. Yeni bir toprak da çıkartacağım buraya zaten de.
Gel buraya gel ufak. Daha bunlar ufak yavru. Ya bu Ankara'da büyük işler yapıyormuş kuşlar arkadaşlar. Yapıyor hatta. Bakalım burada neler yapacak. Bu bunun mevsimi biraz sıcak oluyor da. Bakalım. Zaten burada Ağustos on beşten sonra artık yavaş yavaş havalar normale dönüyor. Beyazlar güzel arkadaşlar. Şunu erkeği uçuracaktık da. Ya garanti kuşlar arkadaşlar bunlar. Bunlar hep puanlanmış kuşlar. Hep yarışa girmiş kuşlar. <clears throat> Bir, iki. İki tane de farklı yerde var. Vallahi şımarıyorlar. Yani bunların iki üç tanesini uçur, uçuracağız, havaya vereceğiz. Baksana yerlerinde durmuyorlar. Ama arkadaşlar ben bunları uçurmaya başladım. Burada atmaca, atmaca mahveder bunları. Şimdi o yüzden çok ürettik. Bir iki tane, bir iki tanesi kalsın. Ana baba hasta olur. Geçen bir hastalık geldi, mahvetti kuşları. Burada da kuşlar aç ya. Yem bekliyorlar. Beyazlarımız bunlar arkadaşlar. Aslında bir banyo yaparlardı da vakit de yok. Kuş uçuracağız. Kuşları turlatacağız. Yavrulara bakalım ya. Yavrulara ben bakıyorum arkadaşlar. Ufak kaldılar bunlar. Allah Allah.
Dur, ona su basmam lazım. Kursağa su. Su basmam lazım ona. Şöyle bir su basayım o yavruya, su taş gibi kursağa. Sanki susuz kalmış. Yavruları da uçurayım. Vallahi sıcak, nasıl uçacak bilmiyorum. Uçtuğu kadar. Su bastım yavruya da. O yüzden bir durdurdum arkadaşlar. Ya işte bu beyazlarımız böyle. Siz videolarda takip edebilirsiniz. Yarın öbür gün uçuma alacağız. O zaman da görebilirsiniz. Ama şu an uçum yok bunlara. Üretiyoruz. Ondan sonra uçururuz. Zaten hep beraber görürüz. Yani teke alırız. Ondan sonra iki tane kaybettik zaten ama başka babadan da. Şarabinin babasından. Şöyle bir yaklaştırayım. Böyle arkadaşlar. Daha yavru mama yapacağım. Bir dünya işim var. Bunları doyuracağım. Tüye girmeye başlamış. Paçalar dökülmüş. Girsinler girsinler ya. Şey nerede ki yavru? Mama koy şeyim nerede? Neydi onun adı? Yere bir yere düştü herhalde ya. Arkadaşlar videoyu yavaş yavaş sonlandıracağım. Yani yakından takip edebilirsiniz. Yarın öbür gün bu beyazlardan iki üç tane havada göreceksiniz. Bakalım şöyle bir tüylerini düşsünler. Tüylerini düzdükten sonra uçurmaya başlarız. Ondan sonra daha rahat olur.
Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.